Arkadaşlar sizlere çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir muhabbet var. Yağ lekelerine bulanmış bir penguen varmış. Bunu 3 kez yaptığınızda bir emülatörde biraz sıkıntı ya. Burası da aslında eğlenceli. Çok güzel görünüyor lan, karlı marlı. Neredesin lan penguen? Arkadaşlar pengueni bulduk. Hey yabancı, buradayım buradayım. Birbirimizi arıyormuşuz lan. Temizleyeyim mi seni bebeğim? Nasıl temizleyeceğiz? Nasıl temizleyeceğiz? He, bildiğim böyle karalıyorsun he. Hadi yine iyisin he. Seni gidi. Fındık. Penguen minneti sağ ol canım. Ne demek ya? Ne demek bebeğim? Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. 3 kere temizlediğinizde ne olduğunu şimdi birlikte göreceğiz. Aa, bu kadar mı? Başarım ödülü var arkadaşlar. Bunu 3 kere yaptığınızda muhtemelen günlük geliyor bu. 3 kere yaptığınızda da sizlere başarım ödülü veriyor. Haberiniz olsun. Penguen dostum diye böyle bir başarım var arkadaşlar. 20 başarım puanı veriyor. 6 tane de klasik sandık kupon parçacığı veriyor. Bunu da görmüş olduk.